Güzel bir hediye paketi gibi gözüküyor. Gerçekten öyle mi? Kaplumbağa! Bu soğan eğer buradan kayarsa durumu vahimdir. Bu kadın ne yapmak istiyor? Oradaki görünenin saç olduğunu zannediyorsunuz değil mi? Peki yelpazenin altında ne var?
Wow, so nice.
Balonlar? Hayır, bu olmamalı. Anlaşılan bu dinozor yaramazlığa çıkmış. Hırsız mı? Burada mı? Bence bu bir elektrikli araç.
Wow, so nice.
Bu ateşin altında ne var dersiniz? Hayır, burada bir yaramazlık söz konusu. Hatta burada da.
Wow, so nice, amazing.
Bu sinirli bir